Şimdi internette bir takım yobazlar Cem Akkılıç hala Silivri'de diyorlar. Şimdi bakın arkadaşlar, görüyorsunuz, özgürüm. Şimdi bak ne göstereceğim. Bak. Bu Sözcü gazetesi. Tarihine gel. Ne yazıyor tarihinde? 9 Ağustos 2021 Pazartesi. Neredeymişim ben? Artık AKP'nin Türkiye'yi yönetemediği ortada. Recep Tayyip Erdoğan ülkeyi yönetemiyor. İşte Twitter'dan, oradan buradan. Şimdi yılbaşına bir bakara 155 daha gelir mutlaka zamlardan sonra. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Yani ben ateistim. Türkiye'de deistler var. AKP'nin sayesinde. Bayağı bir arttı. Kendileri 2018'de bir araştırma yapmışlardı. İmam Hatiplerde deist sayısı korkunç derecede artmış. Ermeniler var, Rumlar var, Yahudiler var, var oğlu var yani. Kızılderili bile belki vardır araştırsanız bir tane iki tane. Peki bu Bakara 155 niye bize uygulanıyor? Bu Müslüman için değil mi bu? Ben inanmıyorum. İnanmam. Yerli olan uçak gemimiz denize iniyor. Bundan sonra artık Yunanistan'mış, Mısır'mış, Rusya'ymış, İsrail'miş, bölgedeki bütün devletler bizden korkacak. Hani eskiden deniz kuvvetlerine 2007'de başlayarak Balyoz, işte Ergenekon operasyonlarıyla kumpas kurmuşlardı. Çok değerli denizcilerimize, amirallerimize, albaylarımıza, teğmenlerimize kumpas kurmuşlardı. Ordu mahvolmuştu. Biz de bunu eleştiriyorduk. Şimdi telafi edildi. Recep Tayyip Erdoğan uçak gemisini yaptı. Yerli ve milli. Artık bütün dünya bizden korkacak arkadaşlar. Amerika panikte şu anda. Sabah gazetesinde de bu haber yapıldı. Bütün dünya panikte diyor. Amerika panikte diyor. Türk donanmasını göstererek. Ben eski bir denizciyim arkadaşlar. Şimdi bir belge göstereceğim. Hani diyor ya İslam'a küfür ediyor diyor. Blog sitelerinde. Bakın bu blog sitesinde, benim blog sitelerimde hakaret olmadığına, başta Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret olmadığına dair resmi bir belge var elimde. Bakırköy 40 Asliye Ceza Mahkemesi'nin belgesi. Burada Takunya Libidocusu. Evet, belgeyi yayınlıyorum. Belge burada arkadaşlar. Okuyalım hemen. Sanık Galip Cem Akkılıç mahkemenizin 2019-42 esas sayılı davası 30 Ocak 2019 tarih nolu 1 nolu celsesinde verdiği savunmasında Takunya Libidocusu Blogspot ve Cemology 10. Köy isimli blog sitelerinde kendisine ait olduğunu beyan etmiştir. Dolayısıyla bu sitelerin içeriğinin sanık yani Galip Cem Akkılıç tarafından oluşturulduğu ve yönetildiği anlaşılmaktadır. Aşağıda ilgili sitelere ait ekran görüntüleri bulunmaktadır. Bu sitelerde müşteki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a hakaret içerikli herhangi bir ifadeye rastlanmamıştır.